Gözde Kurt ben, Uluslararası İlişkiler birinci sınıf öğrencisiyim. Bu yıl ikiye geçtim. Bölümüm çok farklı disiplinleri bir arada veren bir bölüm. Açıkçası birazcık tercih etme sebebim de buydu. Yani psikolojide var, sosyolojide var, e, küresel siyasette görüyoruz ama aynı zamanda çok farklı işletmede görüyoruz, hukuk bile görüyoruz. Bu yüzden çok dallanıp budaklanabileceğimiz bir bölüm. Seçerken de bunu göz önünde bulundurmak istedim. Okulun sağladığı olanaklar özellikle yurt dışı imkanları çok geniş. Yani bunu herkes söylüyordur ama bizim bölüm için özellikle çok önemli bence. Çünkü bizim en az iki dil bilmemiz hatta şart koşuluyor. Yani iş ararken de bu böyle, okul içinde de bu böyle. Bu yüzden e, Laureate olsun, Erasmus, e, değişimler, hani bunlar bizim için çok avantajlı gerçekten. Dersler dışında ben kampüste çok eğleniyorum. Bence gerçekten çok güzel bir kampüs. Aynı zamanda e, spora yazılmalarını mesela <laughs> öneririm. Çünkü hani Dolapdere'de mesela çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlarıyla yazılabilirler. Onun dışında kulüplerimiz var. E, birçok kulübe üye olmalarını da tercih, yani tavsiye ederim. E, ben de Avrupa Birliği Kulübü'ne üyeyim. Avrupa Birliği Kulübü'nde gerekli izinleri okuldan alıp yurt dışına bile çıkma imkanımız oluyor. Hani orada temsilciliklere gidip böyle elçiliklere gidip güzel faaliyetlerimiz oluyor. Aynı zamanda sürekli müze geziyoruz. Yani e, tarihi, kültürel, hani müzelerde hatta toplantımız oluyor çoğunlukla. Ve çok hani eğleniyoruz da aynı zamanda. Arkadaşlıklarımız da çok güzel oluyor. Ve bölüm içinde de sürekli birbirimizle karşılıklı e, alışveriş, fikir alışverişleri yapabileceğimiz bir ortam oluyor. Yani bütün kulüpler için bunu söyleyebilirim yani fikir kulübü veya bölümle ilgili kulüpler için. Bilgiye gelmek isteyecek öğrencilerin e, burada bir sürü insanla tanışacağını ve gerçekten e, akademik kadrosunun çok sağlam olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bizim bölümde mesela bir sürü profesör var ve gerçekten etrafımda duyduğum e, okuyan bölümlerdeki arkadaşlarımın da çok profesörü ve e, iyi akademisyenlerin derslerine girdiğini söylüyorlar. Aynı zamanda e, çok aktif bir okul olduğunu düşünüyorum. Hani yurt dışı olanakları dediğim gibi çok fazla ve e, öğrencilerine de çok fazla imkan tanıdığına inanıyorum. E, tanıtım günlerinde de mesela kendi öğrencilerini çalıştırması bizim için bir avantaj. Yine çevre için ve e, eğlenceli de oluyor yine aynı şekilde. E, bir miktar harçlığımızı bile çıkarabiliyoruz. Bu da çok güzel bir avantaj bence.